Ayşegül. Ya bayram değil seyran değil. Senin bu Ferit enişten niye maçı izlemeye geldi? Ay doğru söyle, Selim'i görmeye geldi değil mi? Ne de olsa müstakbel damat. Ah ah, darısı benim eniştemin maçı izlemeye geldiği günlere. Ay ama ben daha karar bile veremedim damat adayım hangisi. <laughs>
Eyvah! Ya Ceren baksana. Bunu sana vermeyi unuttum maçtan önce. Al.
Bu ne ya?
İş.
Hey, hadi beyler.
Hadi yürü.
Hey! Yeter be yeter. Nedir benim bu çektiğim? Bu üçüyle dans etmek zorundayım. Bir de senin gibi sakarın yanına oturttular beni. Ayrıca çarpıp bozduğun saçlara ben tam yetmiş milyon verdim. Bozdun işte, gördün mü? Of ya of, otur. Yeter yeter, otur artık şuraya.
Oku ne yazıyor?
Ceren seni seviyorum. Eğer sen de beni seviyorsan maç başlamadan önce okulun kapısının önüne gel. Eğer gelmezsen anlayacağım ki sen beni değil Murat'ı seviyorsun. Ve de bir daha okula gelmeyeceğim. Bu da benim son görüşün olacak. Ay inanmıyorum.
Hiçbir yere gidemezsin canım. Sihir yaptım, kıpırdayamazsın, otur oturduğun yerde.
Selim! Selim! Selim buradayım. Hadi Selim!
En büyük Selim.
Selim öyle top mu kaptın? Ne yapıyorsun oğlum? Murat çabuk topu oyuna çıkar. Hadi. Selim topu al.
Seni Selim'i ben hiç beğenmedim hayatım. Yani koçun yerinde olsam bu çocuğu sahadan hemen çekerim.
Tabii ya. Bir saatlik süresi doldu.
Selim ne yapıyorsun?
Nerede bu Dilaver, nerede? Gelsin ona dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim. Selda'ma göz koymak ne demekmiş? Öğrensin alçak.
Mola, mola.
Ay yaşasın mola. Aa, mola mola mola. Uzak dur benden, şurada dur. Ya.
Bir dakika ya. Ben rüyaya dans sihri yapmış mıydım? Yapmadım galiba.
No. Ya of ya, çıldıracağım. Bütün felaketler beni buluyor.
Bu bir şey değil. Ben Dilaver gelsin, asıl ona çarpacağım.
Evet Selim. Mola istediğine göre söyleyeceğim bir şeyler olmalı.
Var koç. Ben anladım ki daha maça çıkmaya hazır değilmişim. O yüzden beni çıkarıp yerime Toygar'ı sok.
Sen yerini Toygar'a mı veriyorsun?
Evet. Çünkü takımın başarısı için yapmayacağım fedakarlık yok. Benim bu halde bu takımda yerim yok. Bana bu şans tanıdığın için teşekkür ederim. Şansımı iyi kullanamadığım için de özür dilerim.
Selim! Demek ki arayı kapatmak için sana ekstradan üç antrenman koymam gerekecek.
Yani beni takıma geri mi aldın?
Evet. Çünkü bir takımın sadece kaliteli, uzun, hızlı ve güçlü oyuncuya ihtiyacı yoktur. Fedakar isimlere de ihtiyaç var. Toygar hazırlan, oyuna giriyorsun. Sen de benim odamdan bir top al, yandaki sahada şimdiden çalışmaya başla.
Tamam koç.
Bu dans ekibinde işine son veriyorum.
Bravo Selim. Ya ne yapıyorsun ya?
Çünkü gördüğünüz gibi sadece bireysel yetenekler yeterli değil. Bir ekip olmak lazım. Yoksa dünyanın en iyi dansçılarını da bir araya toplasanız ya yerle bir olursunuz ya da parçalanır gidersiniz. Sağ ol Tuğçe'ciğim. Sayende basketbol takımı da takım olamamanın ne demek olduğunu anladı. Hadi arkadaşlar şimdi sahaya dönüyoruz. Unutmayın, ekip olmak önemli, ekip.
Hadi beyler.
Hep senin yüzünden.
Evet çocuklar. Sodyum peroksit artı hidroklorik asit eşittir. Ders bitmiştir.
Fethi, Naci, çabuk, vakit kaybetmek yok.
E, eşit diyor, eşittir. Aa, Selim nereye?
Baksana benden önce antrenmana gidiyorlar.
Var bunda?
E hocam, e, formül eksik kaldı, tamamlamayacak mısınız?
Aa, tamamlamaz olur muyum yavrum? Tamamlayacağım tabii. Ama ne zaman? Teneffüsten sonra.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim tempo.
Selim.
Efendim koç.
Deminden beri seni de Toygar'da takip ettim. Sana bir iyi, bir de kötü haberim var. İyi haber, şu ana kadar yaptıklarından fazla hiçbir şey yapmana gerek yok. Bu yaptıklarını Toygar'ı geçmen için fazlasıyla yeterli. Kötü haberse bu yaptıklarını üç kat hızlı yapman lazım. Selim, çok antrenmansız kalmışsın, çok yavaşlamışsın. Üzgünüm ama sen bu halde turnikeye girsen çıkana kadar yirmi dört saniye dolar. Neyse, maçtan önce bir şans daha vereceğim size. Unutma, hızlı olan kazanır.
Koç, hızlı mı dediniz siz? E o zaman Selim şimdiden yürümeye başlasın. Akşam yemeğini anca evde olur. <laughs> Beyler, ince espri yaptım, gülsenize. <laughs> Yavaş! İnce espri dedim, ince ince gülün.
Çalışmaya devam et Selim.
Ne oldu sana? Niye senin suratın asık böyle? Hem ben senin çok mutlu olacağına inanıyorum.
Ama olamıyorum Ayşegül. Çünkü takıma geri dönemeyeceğim.
Niye?
Çünkü koç maçtan önce son bir deneme daha yapacak. Benim Toygar'ın takımdaki yerini alabilmem için ondan daha hızlı olmam lazım. Ama değilim.
Peki tek sorun bu mu?
Evet.
Yani Toygar'dan daha hızlı olursan takıma girebileceksin öyle mi?
Evet ama tabii bu mümkün değil.
Öyle deme Selim. Hem Hayatta hiçbir şey imkansız değildir. Yeter ki iste.
Her şeyi istemekle olmuyor Ayşegül. Çok çalışmam lazım. Kaç aydır antrenman yapmıyorum. E haliyle yavaşladım tabii.
Olsun. Sen yine de bir dene. Hem benim hatırım için. Yani ben senin başarabileceğine inanıyorum.
Takıma giremeyeceğime üzülmüyorum da seni hayal kırıklığına uğratacağım, ona üzülüyorum.
Biliyor musun? Bugün o balkona tırmandın ya. Artık ne yaparsan yap beni asla üzemezsin. Gidelim.
Tamam.
Unutmayın, basketbolda başarının formülü iyi olmak değil, formda olmaktır.
Güveniyorum sana, güveniyorum Selim.
Ben de bugün hanginiz formdaysa ilk beşte ona yer vereceğim. Ee, bu durumda daha haftalardır bütün boş vaktini antrenman yapıp çalışarak geçiren Toygar, yan gelip yatan Selim oranla bir hayli avantajlı. Neyse, ikinize de bir şans daha vermek zorundayım.
Ben o kadar şans vermiyorum koç. Gerçi Selim kardeşimiz haksız kazanç konusunda bayağı bir tecrübelidir. Örnekleri ortada.
Neyse, tek poda maç yapacağız. Teke tek, üçe varan kazanır ve ilk beşteki yerini alır, tamam mı? Hazır mısınız? Diğerleri dip çizgiye geçin siz.
Abicim başarılar.
Gelin benimle. Hazır mısınız?
Bunu mu arıyordun Toygar'cığım? Şu bir. Müsaadenle Toygar'cığım. Nerede kaldın Toygar'cığım, merak ettik.
Sen ne zaman... Hı?
Efendim Toygar'cığım, duyamadım.
Tebrik ederim Selim. Öğlenden beri ne yaptım bilmiyorum ama çok işe yaramış. İlk beştesin.
Koç! Koç! Doping kontrolü istiyorum koç!
Ayşegül, demin olanları gördün mü?
Vallahi o kadar hızlıydın ki ben seni takip bile edemedim açıkçası.
Haklıymışsın. İnsan bir şey gerçekten çok istediği zaman başarabiliyormuş. Şimdi anlayabiliyorum rüyanın o bütün sakarlığına rağmen nasıl güzel dans edebildiğini.
Ya evet, öyle. Aa, dans dediğinde iyi hatırlattın. Benim de maçtan önce şimdi prova almam lazım. Ben gideyim.
Tamam, ben de biraz daha çalışayım.
Görüşürüz. Aa, Selim.
Efendim?
Ee, yok bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.